Selamlar millet. Spor vlogu ile karşınızdayım. Bugün birkaç işimi hallettikten sonra ve bir, bir video çektikten sonra idmanıma geçerken ki videomu çekeyim dedim. Bugün sırt günüydü ve gittim hemen üstümü değiştirip direkt sete girdim. Spor salonunda tanıdık birisi vardı. Sağ olsun videomu çekti o, beni kırmadı. Ardından lat pull down'da ben ısınmadan girdiğim için hemen hemen dört set kadar attım. Maksimum doksan kilo vardı. Ben sabit kiloda bir direkt doksan kiloda takılıyorum. Daha keyifli oluyor. Sırtım daha çok çalıştırdığımı hissediyorum ve güç odaklı çalıştığım için beni biraz daha rahatlatıyor diyebilirim. Onun haricinde diyeceklerim hakkında lat pull down kesinlikle yapmalısınız eğer sırt çalışıyorsanız. Ve direkt olarak ağır kilolardan başlamanızı tavsiye etmem yeni başladıysanız sporu. Bu biraz daha hata olabilir, yani sakatlanabilirsiniz. Ben de sakatlanmıyorum, ben de bilmiyorum. Ama tavsiye ederim sırt idmanında lat pull down yapmanız. Videoda gördüğünüz gibi row atmaya başladım. İlk başta hafif kilolarla yüksek tekrar yapıyorum. Ardından ağır kilolara çıkıyorum. Ve sonrasında tekrardan hafif kilo ile tek kol çekişler yapıyorum ve statik beklemeler yapıyorum. Kesinlikle işe yarıyor benim için ve beni güçlendiriyor. Buna eminim. Ardından makinede de row attıktan sonra kol yapmaya başlıyorum. Makinede row attığımın videosunu yüklemeyi unutmuşum. Buna idare edin. Kolda da direkt olarak yirmi kiloluklarla curl attıktan sonra on dört kilolarla hammer curl atıyorum. Bir gün öncesinde kol atarken zaten barbell curl atmıştım. Orada da altmış beş yetmiş kilo falan vardı. Bugün sadece dumbbell'lar ile çalıştım. Triceps'e vaktim yetişmedi çünkü bir müşterimle ön görüşmem vardı. Bu kadar. Müzik falan koymayacağım arkadaşlar. İzleyin klibi ve kol çalışımının öneminden bahsedeyim arkadaşlar. Vücudunuzdaki en belirgin kas gruplarından birisi biceps kaslarınız ve bilek kaslarınız ve bunları kesinlikle çalışmanız lazım. Asla ve asla kaçıramayacağınız bir, bir kas grubu. Çünkü dış görünümü, görünümünüzü neredeyse yüzde yüz etkileyen bir durum arkadaşlar. Hani büyük bir biceps mi daha iyi yoksa zargana biceps mi daha iyi? Kesinlikle büyük bir biceps.
Selamlar arkadaşlar. Benim ismim Selcuk. Kişisel gelişim ve ticaret hakkında videolar çekiyorum. Benim kanalıma geldiysen hoş geldin, yeni bir kanalım ve büyümekteyim. Her neyse, bu videomun konusu tam anlamıyla e, sporun hayatımıza etkisi ve spora karşı oluşturulan algı oyunu. Burada ben küçük bir script yazdım. Bu scriptimde spora karşı oluşturulan algı oyunundan bahsediyorum. Algı oyunundan sonrasında hareketsiz yaşamın bize etkilerinden bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar ilk etapta konuşmam gerekirse bize pek çok dizi, film veya benzeri sektörde fark etmişsinizdir ki spor yapan kişiler genelde man kafa ya da odun kafa ya da kas kafa derler. Burada scriptimde bunu yazdım. Gerçekten şu anki pek çok film sektöründe kaslı ve büyük insanlar ya kötü karakter oluyor ya da ahmak kötü karakter oluyor. Yani pek iyi bir konuma yerleştirilmiyor bilerek ve insanlara şu algı oluşturuluyor. Eğer sen vücudunu geliştiriyorsan, bir şeyler yapıyorsan vücudunu geliştirmek için sen bir tür man kafasın, işte beynine oksijen gitmiyor gibi terimlerle sanki spor yapan insanlar arkadaşlar gerçekten başarısız bir bireymiş gibi göstermeye çalışıyorlar veya hayatında çok boş vakti varmış da sporla geçiriyormuş tüm gününü vaktini ve bu sebepten ötürü düşünme yeteneğini kaybetmiş gibi gösteriyorlar. Burada bunun Başlıca sebeplerinden birkaç kısımdan bahsetmek istiyorum. Bu terimlerin en çok söylenmesinin sebebi, bize man kafa, kas kafa denmesinin sebebi e, büyük, kaslı ve maskülen olmaya başladığımız dönemlerde arkadaşlar bizim yüz hatlarımız naifliği kaybediyor. Daha çok kıllanma, sertleşme, bir tık, bir tık daha duygularda durgunluk demeyeyim de biraz daha duyguları az belli etme dönemine giriyoruz. Ve bu sebepten ötürü kısmen bize bunları diyorlar. İşte sen niye bu kadar naif? Kusura bakmayın da benim vücudum östrojen akıtmıyor. Benim vücudum testosteron akıtıyor. Yani ben biraz daha yüksek testosteronluyum, daha erkeksi duruyorum diye ben mankafa olmuyorum. Bunun hatta daha güzel tarafından bahsedeceğim. Ben eğer haftada beş gün spor salonuna gidiyorsam bu şu demek oluyor. üç yüz altmış beş günün iki yüz kırk gününü ben spor salonunda günde bir buçuk ila iki saat, iki buçuk saat arasında harcamış oluyorum. Belirli hareketler, belirli açılar ve belirli sayılar ile belirli setler sayesinde arkadaşlar ben bu şu anki fiziğimi elde etmiş durumdayım. Buna biz disiplin diyoruz. Eğer senin hayatında şu anda bir disiplin yoksa bunun en büyük sebeplerinden birisi hayatında bir tutku veya bir amaç yoktur. Ve bu amacı oluşturmak için de bir tür sebebe ihtiyacın vardır. Şu anda benim en büyük sebeplerimden birisi şu bu içerikleri üretiyor olmamın, gerçekten hayatıma bir şeyler katıyor olmam ve insanların yüzde doksanının bunu yapıyor olmaması. Hani insanlar şu anda o kadar çok boş duruyor ki. Hani ben size anlatamam. Çok fazla bir boşluk var ve ben bunu bir görev olarak edindim. Hem kendimi geliştirirken hem etrafımı aydınlatmak ve mantıklı sebeplere yönlendirmek istiyorum. Burada acı gerçeklerden bahsediyorum arkadaşlar. Çünkü diğer türlü bahsedecek olursam hani pek yerinde olmaz. Yani bizim burada yapmamız gereken şey bir amaç edinmek. Amaçlardan birisi, ben fiziğimi daha iyi bir konuma getirmek istiyorum. Sebep nedir? Sebep sağlığım için. Yalan. Arkadaşlar ben bu fiziği, gördüğünüz şu fiziği kadınları etkilemek için yapıyorum. Daha iyi iş fırsatları kovalamak için yapıyorum. Ve daha iyi konumlara gelmek ve sosyal çevremde daha üst statüde gözükmek için yapıyorum. Bakın burada beni yalanlayabilirsiniz. Yok şu iş yapmaz, yok eziklik kompleksi var. Hayır, hiçbir şekilde öyle değil. Ben burada kendimden direkt kanlı canlı örnek vereceğim. İki buçuk yıl önceki halim ile şimdiki halim arasında date'lerimde yüzde yüzlük bir farklılık ve değişim var. Bu nasıl oluyor? Arkadaşlar ben bundan iki buçuk yıl öncesinde hemen hemen altmış küsür kilolarda olan birisiydim. Saçlarım uzundu ve evet, uzun saç yakışıyor. Onun haricinde skinny fat bir vücudum vardı. Çok çirkin, inanılmaz çirkin bir göbeğim vardı ve kollarım inanılmaz derecede zayıftı. Omuzlarım yoktu, trapez hiçbir şeyim yoktu. Yani fiziksel olarak düşüktüm ve bunun karşılığı olarak bir tür özgüven düşüklüğü otomatik geliyor. Bu bir yalan değil. Bu bir günümüz gerçeği. Kabullenemiyoruz ama gerçek. Sen otuz santim kollara sahipsen sen bir eziksin. Yani burada bana reddedebilirsin. Yok ben kickboksörüm. Herhangi bir boksörün de kolları otuz beş otuz altı santim bantlarında oluyor. Yani sen o zapzayıf kollarınla gelip bana burada kötü yorumlar atamazsın. Çünkü günümüzün gerçekleri bunlar. Bunları bir kendine yedirmen lazım. Sen bu fiziği elde edebilirsin istesen ama elde edemiyorsun. Her neyse. Ben böyle bir fiziğe sahiptim. Benim date'lerim kötü geçiyordu. Benim iş fırsatlarım kötüydü. Ben biraz daha içime kapanıktım ve sürekli saçma salak dizi film izlediğim için sanki bu durumun çok normal olduğunu ve böyle olmanın hani her erkekte olması gerektiğini, biraz daha içine kapanık olmanın karakteristik özellik olduğunu düşünüyordum. Tam tersine arkadaşlar burada yanılıyoruz. Biz insanoğlu içine kapanık bir varlık değil, tam tersine biz insanoğlu konuşup yazabilip iletişime geçebildiğimiz ve insanlarla bir şeyleri paylaşabildiğimiz için biz insanız. Yoksa bizim hayvandan bir farkımız olmaz, olmazdı arkadaşlar. Hayvanlar da iletişime geçiyor ama hayvanların iletişime geçme şekli çok çok daha farklı. Çiftleşme döneminde iletişime geçerler çoğunluğu. Biz arkadaşlar insanoğlu olduğumuz için bizim konuşmamız, karşı tarafa duygularımızı belli etmemiz, amaçlarımızı, fikirlerimizi, sözlerimizi belli etmemiz gerekli. Zorunlu olarak ben sana bunları anlatabiliyorsam içim, içime dönüklüğünden alakalı bir sebep değil. Yani bana burada ben içime kapanığım, ben spor salonuna gidemiyorum, utanıyorum demek sen insanoğlunun doğasına karşı geliyorum demek gibi bir şey. Bunun sebeplerinden birisi de elimizdeki bu çirkin telefonlardan sebebiyet. Bu telefonlar ve sosyal medya bizi bu bir anlamda buna çevirdi. Yani arkadaşlar spor yapmak size şunları kazandıracaktır. Benim hayatımda kazandırdığı durumlar gibi. Birincisi özgüven, ikincisi güzel bir fizik, üçüncüsü daha güzel kadın, kadınlar. Yani, yani gerçekler bunlar. Yani daha güzel kadınlar otomatik olarak gelmeye başlıyor. Nasıl güzel bir spor motoru olan bir kişinin arkasına güzel bir kız ışınlanıyorsa, güzel bir fiziğiniz varsa etrafınıza güzel bir grup kız ışınlanacak. İşin sal diğer tarafına geçmem gerekirse arkadaş çevrenizden veya yapabileceğiniz arkadaş çevre veya girebileceğiniz sosyal çevrelerden şöyle olumlu etkiler alıyorsunuz. Zayıf birisinin, kalıpsız kambur birisinin, kambur demeyeyim de böyle duruş bozukluğu varmış gibi böyle ezik şekilde yürüyen birisinin bir arkadaş ortamına girdiğini düşünün. Ne gibi bir şey düşünün, düşünülür? Ah bu bizden, ah bu ezik, ha günde kaç saat oyun oynuyorsun gibi gibi terimler veya biraz da samimi karşılanır ama herhangi bir şekilde olumlama yapılmaz. Peki tam tersine biraz daha dik duruşlu, güzel vücutlu, daha böyle maskülen duran, saçı sakalı yerinde, herhangi bir şeyi umursamayan ve ezik olmayan ve özgüveniyle bunu dışarıya belli edebilen, bu enerjisini dışarıya verebilen, konuşkan, içe dönük olmayan bir insan evladının girdiğini düşünün. Ne kadar çok hızlı arkadaş edinir bunu bir düşünün. Ne kadar çok insanlar tarafından bir anda sevilmeye başlar bunu bir düşünün. Biraz daha nefret eden olur o fiziksel görünümden dolayı ama işin gerçekleri arkadaşlar. Eğer fiziğiniz iyiyse sosyal çevreye, bir yere, bir ortama, bir gruba girdiğiniz zaman iki üç kat daha fazla sevilirsiniz. Arkadaş ortamınızda olsun, kız ortamında olsun hiç fark etmiyor. Bu kesinlikle öne çıkartıyor. Bakın ben karın kası taraftar değilim. Ben karın kası savunuyorum. Zaten kolumdaki vücudumdaki yırtıkları görebiliyorsunuz şu anki video kameramda. Benim biraz büyüme döneminde olduğumu ve ben güç odaklı çalıştığımı size belli ediyorumdur burada.
Ama birazcık estetik bir fizik ile elde edemeyeceğiniz hiçbir şey yok. Hiçbir kadın yok. Hiçbir iş yok. Bak, güzel bir fizik. Ve bunun daha güzel tarafından bahsediyorum. Bu fiziği elde etmek için zengin olmak zorunda da değilsin. Herhangi bir zenginin veya milyarderin elde edemeyeceği tek şey parasıyla bu fiziktir arkadaşlar. Ve işin güzel tarafı bu sizin eşittir sağlığınızın ve dinçliğinizin göstergesi oluyor. Burada size ben bir sözden bahsetmek istiyorum. Kaydetmiştim. Ee, nerede? Bir erkeğin vücudunun sahip olduğu kuvvet ve güzelliği görmeden yaşlanması bir utançtır. Sokrates. Sokrates'in böyle bir sözü var arkadaşlar. Hani onun haricinde Hazreti Muhammed'in de bir sözü var. İki hedef arasında koşan kimsenin her adım için bir hasene mevcuttur. Ok yarışı yapan vücutça sertleşin. Ok yarışı yapın, vücutça sertleşin, yalın ayak yürüyün. Bunları buyurarak spora teşvik etmiştir Hazreti Muhammed. Yani bizim dinimiz de spora teşvik ediyor. Geçmişe baktığımız filozoflar da spora teşvik ediyor. Bir sürü özlü söz var, bir sürü onların sözü var. Yani bir erkeğin fiziksel olarak kendini geliştirmesi demek burada bize her türlü sosyal açıdan katkı demektir. Ve statü açısından da katkı demektir. Fiziği iyi olan birisi, fiziği iyi olmayan birisinden eşit konumlarda olsunlar, eşit paraları olsun, eşit işleri olsun, eşit arabası olsun, her şeyleri eşit olsun. Birinin fiziği iyi olsun, birinin fiziği kötü olsun. Fiziği iyi olan kişi, fiziği kötü olan kişiyi beş sıfır öne atar. Hani işin güzel taraflarından birisi de bu. Şimdi burada bize spora başlamamızın sebeplerinden ve motivelerinden büyükçe sebebi buydu. Güzel bir hayat, güzel bir statü ve güzel bir kaç kız elde etmekti. Bunun diğer tarafından konuşmam gerekirse arkadaşlar disiplin açısından konuşacağım. Şimdi pek çoğumuzun çevresinde üniversiteye gidiyorsak veya herhangi bir e, iş ortamına gidiyorsak saçma salak arkadaşları vardır. Tüm gün ot içen, alkol kullanan, herhangi bir şekilde bir kumara bağımlı olan ve disiplinsiz hayatları olan. Şimdi siz spora başladınız diyelim. Şöyle bir değişiklik olmaya başlayacak zamanla. Sizin çevreniz değişmeye başlayacak. Ahmet sen çok değişmeye başladın. Sen, seni tanıyamıyorum artık. Sen niye böyle olmaya başladın gibi sözler alacaksın etrafından. Bu şunun sebebiyeti olacak arkadaşlar. Siz spor yapmaya başladınız. Hayatınıza bir disiplin girdi. Gerçekten böyle biraz daha girişken birisi olmaya başladınız. Hedefleri elde edinmeye başladınız ve bir şeylerle uğraşmak istiyorsunuz. Ama etrafınıza bakıyorsunuz ki etrafınızda pek çok çöp insan evladı var. Ve bu çok çöp insan evladından yavaş yavaş uzaklaşmaya başlayacaksınız. Fikirleriniz artık uyuşmayacak. Gel kanka şu akşam şu mekanda hadi şu e, alkol içelim. Ben can alkol kullanan birisiyim. Bayağı bir kulüpte çalıştım hatta. Ve şu an iki yıldan uzun süredir ağzıma alkol sürmüyorum ve o çevrede, o tür çevrelerle aramı hafif hafif kesmeye başladım ve kestim de sayılır. Yani sizin çevreniz ve e, akıl yapınız değişecek. Alkolden uzaklaşmaya başladığınızı düşüneceksiniz. Pek çok kötü alışkanlık size saçma gelmeye başlayacak. Çünkü siz hayatınızdaki disiplini reddetmiş oluyorsunuz. Hani eğer bunları kullanırsanız. Ama şu an hayatınızda bir disiplin var ve bunu kaçırmak istemiyorsunuz hiçbir şekilde. Ve bu çevreniz, eski çevreniz silinmeye başlıyor. Bunun yerine tam tersine gerçekten İş yapan, girişken olan insanlar hayatınıza girmeye başlıyor. Bunun güzelliği ne? Artık bir e-ticaret sitesi mi kurmak istiyorsun veya disiplinli bir iş mi kurmak istiyorsun? Hayatında bunları yapabileceğini fark ettiysen, sporla kendini geliştirebildiğini fark ettin. Herhangi bir işte ne kadar çok süre uğraşırsan onu da yapabileceğini fark ediyorsun. Ve sporda ne kadar çok gelişirsen, fiziğin ne kadar çok gelişirse gelir seviyenin o kadar geliştiğinin farkına varmaya başlıyorsun. Hani spor konusunda konuşmam gerekenlerden birisi buydu. Şu anda da spor yapmayan bir insan evladı iki bin yirmi dört yılında gerçekten benim gözüm, gözümde ahmaktır. Hayat şartları, hayat seçimleri demeyin arkadaşlar. Yapabilirsiniz. Bakın istersen dünyanın en fakir insan evladı ol. Şınav çekmek bedava, barfix çekmek bedava. Şu Allah aşkına şu plastik dumbbell'lar beş kiloluk. Kaç T L olabilir? Bunları gidip çimentodan, betondan bile yapabilirsin. Gidersin ne bileyim beş litrelik su damacasını, damacanasını bile dumbbell olarak kullanabilirsin. Hani her türlü bir şekilde, her türlü şeyle sporu hayatına entegre edebilirsin. Burada tek yaptığın şey bir bahane. Şu an sen kendini kakoltluyorsun, sen kendini ezikliyorsun, sen kendini bildiğin küfür ediyorsun şu an. Aptallık yapıyorsun spora gitmeyerek. Yani ben bunu açık açık suratına söyleyebilirim. Sana bu kadar sebep saydım, sonuç saydım, hayatındaki değişimleri saydım. Muhtemelen slide olarak bunları görsel olarak da ekleyeceğim ekrana. Hani kaçırma bu fırsatı. Bir buçuk, iki buçuk yıl içerisinde, üç yıl içerisinde zaten fiziğin güzel bir konuma gelecek. Allah aşkına şunlara bakar mısın ya? Şunların güzelliğine. Hani daha ne diyebilirim sana? Şu, şu kadar güzel olabilir mi ya? Şuna bak. Hani daha ne diyeyim sana? Hani bunun bana katkılarını ben anlatamıyorum sana. Hani çünkü her türlü değişti hayatım. YouTube'a başlama sebeplerinden birisi de buydu zaten. Hem e-ticaret hem kişisel gelişim konusunda video paylaşıyorum. En büyük sebeplerinden birisi de buydu. Bu her türlü işimize yarıyor arkadaşlar. Fiziksel olarak gelişim eşittir bizim gelir olarak gelişimimiz demek. Bir önceki videomda size gelirlerimden bahsettim. Arkadaşlar benim fiziğim her güzelleşmeye başladığında, biraz daha ileri gittiğim dönemlerde ben biraz daha yüksek gelir elde etmeye başlıyorum. Bir konudan daha bahsedeceğim. Testosteron konusu. Spor yaptıkça evet testosteron oranımız artıyor. Arkadaşlar ben şunu söyleyeyim size. Bir şeylerle uğraşmak istiyorsanız gerçekten testosteron seviyenizin biraz daha yüksek olması lazım. Çünkü ona göre daha biraz daha hırçın, biraz daha böyle disiplinli veya biraz daha böyle yapma isteğiniz artıyor. Yani yüksek östrojen oranına sahip bir birey ile obez parantez içerisinde e, yüksek testosteron oranına sahip bir birey bir iş kurmak istiyor veya bir şey yapmak istiyor, bir şey başarmak istiyor. İnanın o testosteron seviyesi yüksek olan eleman uyumadan tüm gününü ona harcayabilir. Ama diğer eleman birazcık mızmızlanır, hop direkt salar disiplinini. Yani bunun da bir katkısı var. Bu da benim kendi öz, gözlemlerimden birisi. Spor yapmadan önce kendime, şu anki halime bakıyorum. Hangimiz daha girişimci, daha bir şeyle uğraşıyor. Gerçekten de şu anki halim önceki halime beş on kat fazla saplıyor diyebilirim. Bu kadar bir videom arkadaşlar. Görüşmek üzere.